Evet, bir kargo geldi. Şöyle bir dolap şey yaptıysak. Tırmık da burada. Devam et bakayım oğlum. Ha. <laughs> Biz <laughs> her şeyde bir eğlence buluyor. Onlar bazılarına kaçmasın ama oğlum. Ha. Ha. Onları böyle evin içine halledebilirsin. Bak bakalım, incele. Bu inceleme işlerine bu bakıyor. Nasıl bir şey oğlum? Güzel mi? Tırmık. Beğendin mi? Sen gel bunları parçala bunları. Tırmık, tırmık, tırmık. Tabi buradan bir girişi vardı. Zorla şu kutunun içine girdi. Nasıl orası tırmık? Yeni yerin orası olsun. Tamam. Gözlere bak. Maşallah. Beğendin mi orayı? Çıkmayacaksın mı? Her şeyde bir eğlence buluyor. Her şey. Ha, sev onu. Ha. Ha, bize de aynısını yapıyor. Geliyor. Gidiyor mu? Gir bakalım buradan. Beğendiysen bak buna sana yatak yaparız. Tırmık. He? Tırmık. Hay, bay bay bakalım. Beğendiysen bak bunu sana yatak yaparız. Bunun içinde yatarsın akşamları. Tamam. Bunun içine yatak yaparız sana. Tamam. Buradan komşuculuk oynarız bak. Komşu komşu. Buradan buradan. Komşu komşu. Hu. <laughs> Ha, tırmık. Ha, tamam, burası senin olsun. Hadi. Bay bay bakalım hadi.